Şimdi Hakan Çinçik'in önünde kaldı top. Hakan, İsa içeriye doldurduğu yerde Mustafa. Mustafa! Mükemmel bir gol attı Mustafa. İki direği de çarptı. Hakan iyi çıkardı topu oradan. Mustafa'ya gelir mi derken top yine taca çıktı. Hemen kullandı DEMİRTAŞ City. Bir şut ve gol! İsa'nın golüyle ikinci golü buluyor Monster Team. Fatih. Şimdi aktardığı yerde Yakup. Yakup Sergen'e aktardı topu. Sergen etkili şutları var. Sergen bir şut, kaleci direkt. Berkan'ın önünde kaldı top. Ferdi'ye doğru. Ferdi o topu yakalayamadı. Hızlı kullandı şimdi. Emirhan kaptı topu orada. Emirhan direkten döndü top. Monster'da Mustafa aldı topu. Ferdi. Ferdi. Başında Demirtaş City'de Berkan var. Şu anda Berkan var. Emirhan Elibol var. Hangisi vuracak? Berkan bir şut. Kaleci. Umut aldı topu. Umut aktardığı yerde. Şimdi Ferdi aldı topu. Ata derken top bir orada bir burada. Emirhan kontrol etti. Aktaramadı şimdi orada. Hakan al topu, Mustafa tehlikeli pozisyon. Mustafa bir şut ve gol! Mustafa Ali Atıcı'nın golü harika bir plaseyle kaleci DEMİRTAŞ City taç atışını Emirhan Elibol'la kullandı. Şimdi Berkan'a doğru orada bir karambol ve gol! Karambolü değerlendirdi Ferdi. Ferdi Eroğlu'nun golüyle skor 3-1'e geliyor Demirtaş City'de. Orada iyi paslaştılar. Berkan, Emirhan, Emirhan kullanacak Monster Team takımı. Kullandığı yerde İsa önünde kaldı. İsa! Kaleci Fatih. İbrahim aktarmak istediği yerde Mustafa aldı topu.
Kaan. Umut en geriye Murat'a. Murat aktardığı yerde Yakup bu topu kontrol edemeyince taca çıkan top oldu. Bir şut ve gol! İsa! Bir anda kaleciyle baş başa kaldı İsa Gözcü. Fıdı. Böylece Monster 4-1 öne geçiyor Demirtaş City karşısında. Hemen başladı Demirtaş şimdi. Ferdi gidiyor. Bir şut! Harika bir gol! Mükemmel bir gol! Ferdi Eroğlu! Ferdi Eroğlu mükemmel bir gol attı.